Bu gece ve her gece saat onda herkesi şöyle göbekten güçlü bir kahkaha atmaya davet ediyorum. Bugüne kadar bu acılarla dolu dünyada acı çekenlerle acı çektik. Savaşanlarla savaştık. Dövüşenlerle dövüştük. Savaşlara hayır dedik, sokaklara düştük. Bebek cinayetlerine hayır dedik, sokaklara düştük. Çocuk tacizlerine hayır dedik, sokaklara düştük. Şimdi de köpekler öldürülüyor, hayır diyoruz. Ama hiçbir şey değişmiyor. Negatif taraf yapacağını yapıyor. Ve biz onu kale alıp karşısında durduğumuzda, onunla savaşmaya çalıştığımızda zaten savaşı kaybetmiş oluyoruz. Çoktan onun frekansına düşmüş oluyoruz. Ve böylece zafer üstüne zafer kazanıyor. Şimdi bu kadar kötülüğün olduğu bir dünyada şöyle içten güzel bir kahkaha atmak gerçek bir eylemdir. Ve hepimiz gece saat onda her gece kahkaha atarak neşe, sevinç enerjisini çoğaltıp üreteceğiz. Ve artık kötülüklere kötülükle değil, sevgiyle ve neşeyle karşılık vereceğiz. Onlar negatif üretirse biz de pozitif üretiyoruz. Her gece saat onda güçlü bir kahkaha atmaya ne dersiniz? Bu eyleme katılmak isteyenler lütfen yorumlara güçlü bir kahkaha bıraksın. Sevgiler.